Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sorumuz diyor ki A ve 12 sayıları aralarında asaldır. Bu sayıların en küçük ortak katı 156 olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Biz ne demiştik arkadaşlar? Aralarında asal sayıların en küçük ortak katları bu iki sayının çarpımına eşittir demiştik. O zaman A ile 12'nin çarpımı bize ekoklarını verecek, yani 156'yı verecek demektir bu. A'yı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? 156'yı yani 12'ye böleceğiz. Böldüğünüzde zaten sonuca ulaşacaksınız. Sonucu 13 bulacaksınız. Demek ki A sayımız kaçmış? 13. A dediğimiz sayı 13'e eşittir. Cevabımız D seçeneğidir gördüğümüz gibi. Evet, sonraki soruya geçtik. İlknur cevizlerini 6'şar saydığında 2 ceviz. Bakın 6'şar saydığında 2 ceviz. 8'er saydığında 4 cevizi eksik kalıyor diyor. İlknur'un 100'den az cevizi olduğuna göre en fazla kaç tane cevizi vardır? Şimdi bakın, ceviz sayısına gelin mesela C diyelim. Cevizi hatırlatsın bize. Şimdi ceviz sayılarını 6'şarlı saydığımda, yani 6'ya böldüğümde 2 ceviz eksik kalıyor diyor. Bu durumda bakın şöyle düşünün. Bakın şöyle 3, 4, 5, 6. Her seferinde 6, 6 gruplandırıyor. 6'şar 6'şar gruplandırıyor. Son seferinde 2 cevizi eksik kalıyormuş. Yani son seferinde 6'şarlı 6'şarlı saydıktan sonra geriye kaç cevizi kalıyor arkadaşlar? 4. Yani kalanım 4 olacak. Aynı mantıkla cevizlerini 8'erli saydığında 4 cevizi eksik kalıyor diyor. Yani geriye kaç cevizi kalıyor? Bakın geriye yine 4 cevizi kalıyor. 4 ceviz daha olsaydı tam 8 olacaktı ama 4 ceviz eksik. Demek ki kalanı yine 4'tür. Bu bana neyi gösteriyor? Ben cevizlerimi 6'şarlı ve 8'erli saydığımda her seferinde 4 kalıyor demektir. O halde ben ceviz sayısına ulaşmak için 6 ve 8'in en küçük ortak katını bulup daha sonra buna 4 ekleyebilirim. Bu tarzını biliyoruz artık biz bu soruların. Hemen yapalım. 6 ile 8'in önce katına ulaşmam için en küçük ortak katını bulalım önce. 6 ile 8'in ekoku arkadaşlar 24 olacaktır. 24 ceviz. Tamam.
Peki bunu 24 olarak alabileceğim mi? Hayır. Çünkü bana soruda ne demiş? 100'den az cevizi olduğu bilindiğine göre en fazla kaç cevizi vardır? Mümkün olduğu kadar fazla ceviz almak istiyorum. 24'ün alabildiğim en büyük katını alacağım ama 100'den az ceviz olacak şekilde. Düşünelim mesela ne yapabiliriz? Diyelim ki 24'ün 4 katını alalım. 24'ün 4 katı ne olacak? 96 olacak değil mi arkadaşlar? Her seferinde de 4 ceviz artıyordu. Buna 4 ceviz de eklersem ne oldu? 100 ceviz oldu. Doğru oldu mu? Hayır. Çünkü bana diyor ki 100 cevizden az olacak. Yani 100'ü alamam, 100 cevizi alamam. O halde 24'ün 4 katını almam doğru olmadı. Hemen başka bir katını alalım, bir küçük katını alalım. 24'ün o halde 3 katını alalım. 24'ün 3 katını aldığımızda da biz 72'ye ulaşacağız. Her seferinde de 4 ceviz artıyordu. Bu 4'ü de eklediğimde bizim artık 76 cevizimiz var demektir. En fazla 100'den az, en fazla 76 cevizimiz vardır. Seçeneğimiz de gördüğünüz gibi A seçeneği. Evet, diğer soruma geçiyorum. <clears throat> Evet, bu soruda Ahmet Usta elindeki bir tahta çubuğu önce iki eş parçaya, daha sonra oluşan parçaları tekrar iki parçaya ayırıyor ve bu ayırma işlemini 8 defa tekrarlıyor. Bakın burada bir anlatmış. Başlangıçta bizim bir çubuğumuz var. Bu çubuğu önce gördüğünüz gibi iki eş parçaya ayırdık. Daha sonraki adımda benim oluşan iki parça çubuğumun her birini bakın tekrar iki eş parçaya ayırdım. Bu şekilde devam edecek. 8. tekrara bakacağız. 8 defa bu işlemi tekrar edeceğiz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada birinci adımda benim iki tane parçam var değil mi? Bunu 2 üzeri 1 olarak da düşünebilirsiniz. İkinci adımda benim 4 tane parçam var. 2 üzeri 2 olarak yazalım. Bu bu şekilde devam edecektir. Hani üçüncü adım dediğimde 2 üzeri 3 tane parça elde edeceğim. Dördüncü adım dediğimde 2 üzeri 4 tane parça elde edeceğim. Örüntüm aynı şekilde sürekli devam edecek. 8. adımı soruyordu benden. 8. adımda da haliyle 2 üzeri 8 parça elde edeceğim. 2 üzeri 8 tane parçamız var. Sorunun son kısmını okuyorum. Ahmet Usta son adımda oluşan parçalardan, yani bu 2 üzeri 8 tane parçadan her 4 tanesinden bir uçurtma yapıyor. Buna göre kaç uçurtma yapmıştır? Arkadaşlar 2 üzeri 8 parçanın içinde kaç tane 4 parça var? Her 4 parçasıyla bir uçurtma yapacağım ya. O yüzden 2 üzeri 8'i 4'e bölüyorum. Yani 2 üzeri 2'ye bölüyorum. Bakın yine bir bölme işlemi. Tabanlarımız aynı. Ortak tabanda ne yapıyorduk? Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorduk ve sonucumuz ne oluyordu? 2 üzeri 6 oluyordu gördüğünüz gibi. O halde 2 üzeri 6 tane Uçurtma yapar. Seçeneğimiz de üslü olarak verilmiş zaten. C seçeneğidir cevabımız. Evet, devam edelim diğer soruyla. Yeni sorumuzda iki tane tablomuz var. Tablo 1'de satır ve sütundaki sayıların çarpımı kesiştikleri karelere yazılacak. Bu bir çarpma tablosudur. Satırdaki ve sütundakileri kesiştiği yere ben çarpımlarını yazacağım. Aynı şekilde her bir adımda. Tablo 2'de ise tablo 2 bir bölme tablosu. Satırdaki sayıların sütundaki sayılara bölümü kesiştikleri kareye yazılacak. Bakın satırdaki sayıyı sütundaki sayıya bölüp kesiştiği kareye yazacağım. Evet, bunu anladıktan sonra devam edelim sorumuza. Buna göre bakın burada A, B, C, X, Y, Z verilmiş. Bunlarla ilgili bir bölme işlemini soruyor. O halde burada verilen harfli ifadelere benim ulaşmam lazım. Hemen yapalım. A'yı bulmak için arkadaşlar bakın 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 0'ı çarpmalıyız değil mi? A değerimiz 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 0. 2 üzeri 0'ın değeri zaten 1'dir. Cevabımız ne olacak? 2 üzeri 3 olacak. B ifadesine bakalım. B ifadesi de 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 1'in çarpımıdır. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 1. Tabanlarım aynı. Ortak tabanda üstlerimi toplayacağım. 4 ile 1'i topladık. 5 oldu. B değerim 2 üzeri 5'tir. C değerime bakalım. Bu sefer yine satır ve sütundaki sayıları çarptığımda, yani 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 2'yi çarptığımda 2 üzeri 7'ye ulaşacağım C değeri için. Bu tamam. Geldik tablo 2'ye, bölme tablosuna. Ne yapacaktık arkadaşlar? Satırdaki değeri sütundaki değere bölecektir. Yani x'i bulmak için biz hemen 2 üzeri eksi 4'ü 2 üzeri eksi 3'e böleceğiz. Tabanlarım aynı. Payın üstünden paydanın üstünü de çıkarabilirim. Gelin şöyle bir şey yapalım, daha kolay oluyordu hatırlayın. Şu paydadaki sayıyı yukarıya çıkarıyorum. 2 üzeri eksi 4. Yukarıya geçtiğinde üstteki sayıyla çarpım haline geliyor. Ama üstünün işareti değişerek, yani 2 üzeri eksi 3 yukarıya çıkardığımda kuvvetimin işareti değişti. 2 üzeri 3 oldu. Artık çarpma işlemi zaten bu. İşlemi yaptığım zaman 2 üzeri eksi 1 buluyorum x değerimi. Peki şimdi y'ye bakalım. Hemen y değerini bulmak için 2 üzeri eksi 5'i biz neye bölüyoruz? 2 üzeri eksi 2'ye bölüyoruz.
Evet, aynı mantıkla devam edelim. Eksi 2'yi yukarıya çıkaralım. 2 üzeri 2 olarak çıkar. Üstünün işaretini değiştirdi. Çarptığımız zaman ortak tabanda üstleri topladığımda 2 üzeri eksi 3 olur. Bu da y değeridir. Z değerini bulalım. Z değerini bulmak için de 2 üzeri eksi 6'yı neye böleceğiz arkadaşlar? Bakın 2 üzeri eksi 1'e böleceğiz. Aynı şekilde eksi 1'i yukarıya pay kısmına çıkarıyorum. Çarptığım zaman da 2 üzeri eksi 5 oluyor. Bu da z değeridir. Evet. Şimdi artık sonucuma gelelim. Sonucumuzda bizden şöyle bir ifadenin sonucunu istiyor. A, B, C'yi çarpıp X, Y, Z'nin çarpımına böleceğim. A değerim 2 üzeri 3 çarpı B değerim 2 üzeri 5 çarpı C değerim 2 üzeri 7. Bölü dedim. X, Y, Z. X değerimiz neydi? 2 üzeri eksi 1. Y değerimiz 2 üzeri eksi 3 ve Z değerimiz de 2 üzeri eksi 5. Pay kısmını çarparsak tabanlarımız aynı zaten. Üstlerimizi topladığımızda 2 üzeri 15 olacak. Payda kısmında yine tabanlarım aynı. Üstlerimi topladığımda bakın eksi 9 olacak. Yine işlemi yaparken gelin 2 üzeri eksi 9'u yukarıya çıkaralım pay kısmına. Yukarıya çıktığında çarpım olarak geçecek ama üstünün işareti değişecek. Ortak tabanda şimdi üstleri topladığınızda 2 üzeri 24'tür artık sonucumuz. Cevap seçeneğimiz de gördüğünüz gibi A seçeneğidir. Evet. Sonraki soruya geçebiliriz artık. Evet, sorumuzu okuyalım. 4 arkadaş bir matematik oyunu oynuyor. Bu oyun gereğince 3 arkadaş belirledikleri bir sayı hakkında bilgiler verip 4. arkadaşın bu sayıyı tahmin etmelerini istiyor. 3 arkadaşın belirledikleri sayı için söyledikleri, bakın şurada maddelenmiş, aşağıda maddelenmiş ipuçları veriyor. Bu söylenenler doğrultusunda 4. arkadaşına aşağıdaki sayılardan birini seçmesi isteniyor demiş. Şimdi bir bakalım bu ipuçlarına, bu sayı ne olabilir diye ipuçları veriliyor. Diyor ki bu sayı tam sayı değildir. Peki bu sayı pozitif bir reel sayıdır. Tamam. Bu sayı irrasyonel bir sayıyla çarpılırsa rasyonel sayı olabilir. Sonuç rasyonel olabilir. Şimdi şu son ifadeyle başlayalım. Bu sayı irrasyonel bir sayıyla çarpıldığında sonuç rasyonel olabilir demiş arkadaşlar. O zaman ne olabilir? Düşünelim. İrrasyonel sayılar deyince aklımıza köklü sayılar geliyor. Mesela köklü bir sayıyı alalım. Kök 2 diyelim. Kök 2'yi ben Rasyonel bir sayıyla çarparsam sonucum irrasyonel olacaktır. Mesela 3 ile çarptım. Sonucum 3 kök 2. Bu nedir arkadaşlar? İrrasyoneldir. Ama bana diyor ki sonuç rasyonel olabilir. O zaman ben kök 2'yi kök 2 ile ya da katsayı da verebiliriz. Ya da kök 2'yi atıyorum 7 kök 2 ile çarptığımda bakın 7 kök 2 ile kök 2'nin çarpımı da zaten 2'dir deyip sonucu ne buldum? Sonucu rasyonel bulabildim. Yani irrasyonel bir sayıyı ben yine irrasyonel bir sayıyla çarptığımda rasyonel bulabilirim. Her zaman mı? Hayır, her zaman değil. Örnek verelim. Mesela ben kök 2 ile 5 kök 3'ü çarpmış olsaydım 5 kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. Yine bir irrasyonel sayı bulurdum. Yani iki irrasyonel sayının çarpımı ya bir irrasyonel sayı olacaktır veya bir rasyonel sayı olacaktır. İpucunda zaten olabilir ifadesi var. O zaman ben demek ki kesinlikle bir irrasyonel sayı kabul etmeliyim bunu ve pozitif olan bir irrasyonel sayı almalıyım. Şimdi seçeneklere baktığımda zaten C seçeneği olamayacak, irrasyonel sayı arıyorum. Negatif de istemiyorum. Pozitif bir rasyonel sayı istiyorum. O da Denizli seçeneğinde vardır. Pi için arkadaşlar pi'yi alamam. Pi'nin herhangi bir sayıyla çarpımını çünkü rasyonel yapamayacağız. Bu durumda zaten 3 kök 2 benim cevabım olacaktır. D seçeneği. Evet, geçelim. Aşağıda verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden daha büyüktür diyor. Her birinin alanını bulmam gerekiyor öyleyse. O halde başlayalım. Dikdörtgenin alan formülü neydi arkadaşlar? İki dik kenarını birbiriyle çarpıyordum. Yani kısa kenarla uzun kenarını birbiriyle çarpıyordum. Hemen A seçeneğindeki dikdörtgenimin alanını bulmaya başlıyorum. 6 kök 2 ile 2 kök 3'ü çarpalım. 6 ile 2'nin çarpımı 12, kök 2 ile kök 3'ün çarpımı da bana kök 6'yı verecektir. Şimdi benden hangisi daha büyük dediği için hepsini kök içine alsam iyi olacak. Sıralamayı daha iyi görürüm. Bu nedenle 12'yi kök içine alalım. 144 diye girer. Çarpı 6, 6 ile çarpım durumunda. Bu da neye eşittir? İşlemi yaparsanız 864 olacaktır bu çarpımın sonucu. Peki B seçeneğine geldim. Yine alan bulmak için uzun kenarla kısa kenarın uzunluklarını çarpıyorum.
Devam edelim. Katsayıları, yani oradaki tam sayıları kendi arasında çarpalım. 5 ile 3'ü çarptık 15. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı neydi arkadaşlar? Bakın hatırlatmış olayım. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı neden 2? Çünkü çarptığımda kök 4 olur. O da zaten 2'ye eşittir. 2. O halde alanım neye eşit oldu arkadaşlar? 30'a eşit oldu. Ben bunu da kök içinde yazayım madem sıralayacağım. 30 kök içerisinde nasıl yazılır? Kök 900 yazılır. Çünkü 30'un karesini aldığınızda 900'e ulaşırsınız. Devam edelim. C seçeneğine bakıyorum. Yine alanı bulmak için kenarlarımı çarpıyorum. 4 kök 3 ile kök 6'yı çarpacağım. Kök 3 ile kök 6'yı aynı kök içerisinde bakın bu şekilde de yazabilirim ben şöyle bir çarpma işlemini. Yani 4 kök 18. 4'ü içeriye alalım. 4 kök içine nasıl girecek? Karesini alarak 4'ün karesi 16 şeklinde girdi. İçerideki 18 ile çarpım durumunda 16 ile 18 ile çarptığımda da kök 288'e ulaştım. Son seçeneğime geldim. Buradaki alanı da bulalım. Yine iki dik kenarımı, yani uzun kenarla kısa kenarımı çarpıyorum. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı da 5 olacak. Sonucum 15. Kök içerisinde yazarsam 15'in karesi neydi? 225. Evet, artık hangisinin alanı diğerlerinden daha büyük diye bakalım. Hepsini kök içerisinde yazdığıma göre kök içerisindeki değeri en büyük olanı bulmalıyım. Bakın kök 288, kök 225, kök 864 ve kök 900. En büyüğü kök 900'dür, öyle değil mi? O halde B seçeneğindeki dikdörtgenin alanı diğerlerinden daha büyüktür diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonraki sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen sayı bulmacasında boyalı olmayan karelere 1'den 8'e kadar, 8 dahil olan doğal sayıların tamamı her satır ve sütundaki sayılar aralarında asal olacak şekilde yerleştirilecektir. Her satır ve sütundaki sayılar aralarında asal olacak. Buna dikkat edelim. Karelerin dışında ise verilen sayılar bulunduğu satır veya sütundaki sayıların çarpımı olacaktır diyor. Buna göre A, B, C'yi bulup bunların toplamına ulaşmamızı istiyor sorumuz. Peki, şimdi sayı bulmacamızda zaten sütunların ve satırların çarpımı kenarlarda yazıyor. Nasıl başlayalım? Bakın şöyle başlayalım. Ortak böleni ya da çarpanı, ortak çarpanı olan sayılar görmeye çalışayım. Mesela 42 ile 30. Bunların Epey bir ortak bölenini bulabilirim. Nedir? Mesela 3'tür. 3 diye bir ortak böleni var ama 30 yerine 3 çarpı 10 yazmam lazım. Ben 1'den 8'e kadar gidecektim. O halde bunu almayayım. Başka bir ortak bölen düşüneyim. Mesela 6 düşünelim. Her ikisinin ortak bölenini de kesiştiği kareye yazayım. 6 hem 30'un hem 42'nin bir bölenidir. 42 6 çarpı 7'dir. O halde buraya 7 gelecek. Bakın sütundakiler aynı zamanda aralarında asal oldu. Ardışık sayılar biliyorsunuz aralarında asaldı. 30 6 çarpı 5'tir. Yine bunlar da aralarında asal oldu zaten. Peki devam edelim. Başka bir ortak bölen daha düşüneyim. Mesela 12 ile 4'e bakalım. İkisinin de ortak bölenlerinden biri 4'tür. Kesiştikleri kareye 4 yazabilirim. 4'ün çarpımına ulaşmak için 4 çarpı 1 yazabilirim. Biliyorsunuz 1 bütün sayılarla aralarında asaldı zaten. O zaman burada da bir sorun yok. 12'nin çarpanlarından biri 4. Diğer çarpanını da hemen diğer kutuya yazarım. Bakın 4 çarpı 3 bana yine 12'yi verdi. Yine 4 ile 3 aralarında asal. 24'e bakıyorum arkadaşlar. 24'ün çarpanlarından birini 3 olarak belirledik zaten. Diğer çarpan nedir? 8'dir. Bakın 8 ile 3 de aralarında asaldır. Ne demek de aralarında asal sayılar? Birden başka ortak böleni olmayan sayılardı. 8 ve 3 de zaten birden başka ortak böleni olmayan iki sayıdır. Peki devam ediyorum. Bu arada kontrol ediyorum. Mesela 1 ve 8 var burada. Onlar da aralarında asal. Hiçbir sorun yok. Bu kareye zaten ben 1'den 8'e kadar bütün sayıları yazacaktım. Yazmadığım tek bir rakam kaldı. O da nedir arkadaşlar? 2'dir. Haliyle burayı da 2 yazmak durumundayız. Şimdi artık ABC'ye ulaşabiliriz. Şimdi A dediğim değer sütundaki, bunun hizasındaki 8 ve 1'in çarpımıdır. Yani A'nın değeri 8'dir bu durumda. B'ye bakalım. B dediğim aynı sütundaki iki sayının çarpımıdır. Yani 5 ile 2'nin çarpımından B'nin değeri de 10'dur arkadaşlar. Şimdi C'ye bakalım. C de aynı satırdaki 7 ve 2'nin çarpımıdır. Yani C'nin değeri de 14'tür. O halde ben artık A artı B artı C'ye ulaşabilirim. A'nın değerini 8 bulmuştuk. B'nin değerini 10, C'nin değerini de zaten 14 bulduk. Topladığımız zaman arkadaşlar kaça ulaşacağız? 32'ye ulaşacağız. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın diyorum.